Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Pocket Option platformundan 1 dolarlık bakiye ile işlem alacağım. Bakalım video sonunda kaç dolara kadar çıkartmış olacağız bu 1 doları. Bu arada arkadaşlar bu platforma videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin hangi stratejiyi kullanacağım, ayarları nasıl yapmamız gerekiyor onu anlatmaya geçelim. Diyelim ki üyelik oluşturdunuz, giriş yaptınız arkadaşlar. İlk yapmanız gereken 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan grafik tipleri kısmından biliyorsunuz çizgi grafiği, mum grafiği, 4 tane grafik var burada. Ama biz bunların içinden Heikin Ashi grafiğini kullanacağız. Heikin Ashi'ye geçiş yaptıktan sonra arkadaşlar hemen üstte sağda zaman aralıkları kısmından 5 saniyelik yapıyoruz. Evet, 5 saniyelik yaptık, grafiğimizi ayarladık. Geriye arkadaşlar bir tane indikatör eklememiz gerekiyor. Ben bu stratejide, bu videoda timsah indikatörünü kullanacağım. Yani alligator indikatörünü. Bunda aynı şekilde 3 noktaya tıklıyorsunuz. Bu sefer göstergeler kısmından şurada hemen yazıyor timsah indikatörü diye paritenize atıyorsunuz. Pariteyi hazırladıktan sonra artık süre kısmına gelip arkadaşlar normalde 3-5 dakikalık işlemler alıyoruz buradan biliyorsunuz. Ama ben bu stratejide de 25-30 saniyelik işlemler alacağım. O yüzden bunu tamamen 30 saniyelik yapayım. Tamam. Meblağ diyor 1 dolar arkadaşlar. Zaten fazla da param yok hesapta. Evet. Grafiği ayarladık, zaman süresini ayarladık, yatırım miktarını ayarladık. Artık bu işlem nasıl çalışacak, bu strateji nasıl çalışacak, gelin ona geçiş yapalım. Bakın, timsah indikatörü arkadaşlar, şu an paritedeki indikatör 3 tane çizgiden oluşuyor. Yeşil, kırmızı, bir de mavi çizgi değil mi? Şimdi mavi çizgiyi takip edeceğiz. Eğer mavi çizgi kırmızı bir de yeşil çizgiyi yukarı yönlü keserse, bir de grafiğimiz kırmızı yakmaya başladıysa o zaman aşağı yönlü işlem alacağız. Eğer mavi çizgi arkadaşlar yukarı yönlü değil, bu sefer tam tersine aşağı yönlü keserse ve grafikte arkadaşlar yeşil yakmaya başladıysa o zaman ne yapıyoruz? Trend yukarı yönlü anlamına geliyor. Yukarı yönlü işlem alacağız. Ben %100 risk alarak işlemlere devam edeceğim. Bu arada videoyu da birazcık hızlandırmış olacağım arkadaşlar. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Haydi bana bol kazançlar o zaman.
Evet, buradan yapıştırdım, gitti hepsi. Bakalım bu işlem nasıl kapanacak. Bu arada arkadaşlar, önemli olan nokta şu ki mavi çizgi arkadaşlar, yeşil bir de kırmızı çizgiyi kestiği an giriyoruz. Yani diyelim ki şöyle geçmişe baktığımız zaman bakıyorsunuz o kesmiş, şimdi gireyim diye, yani önceki kestiği zaman diliminde girmeyin arkadaşlar. Yeni olması gerekiyor. Yani kestiği an hemen işleme giriyorsunuz.
Hemen %100 aşağı yönlü işlem alıyorum. Trend aşağı yönlü, gördüğünüz gibi mavi çizgi ne yaptı? Yeşil bir de kırmızı çizgili yukarı yönlü kesti. Demek oluyor ki yani fiyat hareketliliği aşağı yönlü devam edecek sinyalini indikatör de verdi. Trende baktığımız zaman da zaten aşağı yönlü. O yüzden %100 riskle bu şekilde 118 dolara kadar geldim arkadaşlar. Evet, bu işlemde kapandı. 227 dolara ulaştım arkadaşlar. Evet, çok güzel noktadan yakaladık. 227 dolarlık %100 risk alarak işlem aldım. Bu işlem de geldi arkadaşlar. Neyse, hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. 436 dolara ulaştık. 1 dolarla başlamıştık. Bunu sürekli bu şekilde tekrarlarsanız 10.000 dolar, 20.000 dolara ulaşır mı? Ulaşmaz arkadaşlar. Olur da bir yerde kaybedersiniz. Bir yerde patlar sistem. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden patlatmadan önce şu an hesaptayken bunu artık parça parça halinde işlem almanızı tavsiye ediyorum.